Bugün de hava çok güzel. Dışarı mı çıksak?
Bir, iki, üç, fırla!
Artyomska! Biz metroyu niye seviyoruz? Yalnız ve karanlık insan ruhunu betimlediği için mi? Edebi bir eseri oyuna başarıyla aktardığı için mi? Bulunduğumuz coğrafyanın dertlerinden, günlük yaşantımızın tasalarından kaçmak için, istediğimiz o ütopik dünyayı bize verdiği için mi? Ya da kitap okumayı mı seviyoruz? Belki de Rusları seviyoruzdur. <laughs> Grafikler taş. Piyasanın en iyilerinden. Hatta ilk iki oyundan bile daha iyi. Ama hikaye o kadar leş ki. <clears throat> Açık dünya yan görev eksikliğinden ötürü o kadar boş hissettiriyor ki muadil açık dünya oyunlarının yaptığını bile yapamamış. İyi kötü hiçbir karakter ilgi çekici değil. Hatta ilk oyundaki bazı karakterlere bile zarar vermiş oyun. O babası asker, savaş içinde büyümüş, hafif de yaşlanmış, sizin de bir şeyler hissetmeye başlayan Anna'nın aşk hikayesinin yerini bir Rus fahişesi, ilk iki oyundaki o karizmatik Miller karakterinin yerini de demir ayaklı, huysuz, kafa ütüleyen bir bunağın aldığını bilmek metro fanlarını çok mutlu edecek. <laughs> Kaan yok. Dark Ones'lar yok. Var ama yok. Hatta birçok mekan tasarımı ve nesneler Last Light'takiyle aynı. Tabi THQ batınca Deep Silver hep aynı şeyleri kullanalım demiş galiba. Avengers Endgame'de bile bu kadar hayal kırıklığına uğram... Bir dakika. Marvel fanlarını karşıma almayayım. <laughs> İlk iki oyunda bile o çizgisel anlatımla yer yer sırıtan yapay zekanın bu oyunda o teslim olma mekaniği ve geniş mekan tasarımı ile beraber gözüme nasıl girdiğini anlatmayacağım. Birinci ve ikinci oyunu 6 kez bitirmiş biri olarak söylüyorum. Bu oyunu bir kere anca bitirdim. Sam'in storiesine falan bakmayacağım. Buradan Metro fanlarına sesleniyorum. Siktir edin.
Bir soran olursa çok güzel, çok iyi diyeceksin ha. Çaktın.
Kafayı yemişsin sen.